Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes Batur ndng'den. Bugün sizinle Sumotori Dreams diye bir tane böyle şey oyunu oynuyoruz. Nasıl diyeyim? Fizik oyunu ama böyle dövüşüyorsun ve çok değişik bir oyun. Şimdi anlayacaksınız, çok ilginç ve değişik bir oyun, oynayınca anlayacaksınız. Tek tek açalım mesela. Tuşları neydi? Aşağı basınca böyle yere vuruyor herif, patlatıyor bak. Dur, aşağı basıyoruz başlıyor. Şimdi Enter'la vuruyoruz. Tokatla. Fizik oyunu abi. Fizik oyununa hayranım. Ayağını ayağa bak, biz mavi olanız, ayağını şeyden çek. Salak, ayağa kalk. Ah! Ay, üstüme düştü. Üstümden kalkar mısın bir saniye? Tokatla vur abi, vur ağzını. <laughs> Yeniden başlatıyor. İlk yere düşen kaybediyor. Sumo değil mi bu? Evet. Vurdum yere. Şimdi mal mal yürüyoruz. Bir vurdu tokadı. Ah! Ah! Lan! Biz kazandık. <laughs> Çok deli ya, dur. Hemen başlat. <laughs> Bir daha vur. Heh, iki kere vurdu. Şimdi arkanı dön. Vurma kardeş. Ah! La bir de üstüme düşüyor. Kalk üstümden kalk. Üstümden kalkar mısın kardeşim? Bebeğim. Ayağını çek. Heh, aferin. Yana dön, yana dön. Sakin sakin. Uzundan al. Uzundan al. Ah, ah düşme. <laughs> Kutuya kafa attı ya. Ha, üstüme geliyor, üstüme geliyor. Ah! Kardeşim, gerizekalı mısın? Vur ağzına tokadı. Aa, alayım al, alayım al, yemin ediyorum. Ha, yana dön. Ya <laughs> ya daha yürümeyi bilmiyor ya, sokuk. Sumo yapıyor. Dön ha. Ha, kendini salma tuşunu buldum. Vur tokatla, yerde tokatla onu. Tokatla yerde tokatla. Alta basınca kendini yere atıyor bak. Ayağa kalk ha. Bak şimdi. Bok çuvalı gibi yere düşüyor adam. <laughs> Böyle şey oluyor. <laughs> Gel biri. İki tokatlayayım sonra yollayacağım seni. Gel gel buraya gel. Bana bak bak. Baba geri geri gidiyor bak. Hadi düşecek bak. Dur lan dur. Dur dur dur. Lan ha. Ya üstüme niye düşüyorsun? Ay Allah. Nasıl geç bunu? Gel buraya, yaklaş bana. Başka mod yok mu? Tövbe tövbe. Ben ve iki tane bilgisayar. Hah. Arkadaşlarınızla oynayacaksanız çok değişik bir oyun. Yani eğlenceli anlar geçirebilirsin. Üstüme geliyorlar. Yaklaşma. Hah. Üstümden kalk. Hah. Bekleyin beyler. Şimdi taktiğimiz dairenin arkasına gideceğiz. Bok çuvalı gibi kendimizi yere attık. Ölü taklidi yapın beyler. Uzaklaşın onlardan. Baba hareketlere bak. Gelmeyin. Öldüm. Ölü taklidi yapın, gelmiyorlar. Hah, birbirlerini dövüyorlar. <laughs> Geri zekalılar, yemin ederim geri zekalı. Kara kafalar. Sumotori Dreams. Kim yapmış bu oyunu? Yumruk at, yumruk at, yumrukla. Düşme, düşme, düşme Raki. Allah senin bin belanı versin. Ha, şu mavili tek tekme atsana bir şunu. Ben böyle değişik oyun görmedim. Punch the hand.
Bizimki kendini yere atıyor bile, böyle oyun mu olur? Amına kodum malı. Küfür ettiriyorlar beni ya. <laughs> Geri zekalı ya. Yere vur, aferin. Yaklaşma. Ben sabit duracağım birader ki. Hah, dur dur düşme. Aferin. Kendimi tebrik ediyorum. Son bir kere, sonra başka haritaya geçelim. Kutu kafa. Birader dur. Amına koydum onu. Çık, Allah belanı versin. Başka harita. Arena selection. Kutu atıyoruz ya. Hah, ben etrafa saydırmak istiyorum. Şöyle yandan vurayım. Yandan vur. Yandan kırdık. Güzel yapmışlar fiziğini. Teke tek aç bakayım. Lan sen ayakta düz duramıyor herif. Bunun üstüne nasıl dursun? Başlayak hadi. Ben sabit duruyorum birader. <laughs> Sabit duruyorum ha. Tamam. Şimdi kıpırda. Ah! Smackdown yapıyoruz. Üstümde masa kırdı. Kalkar mısın birader? Her kalkar mısın? Ayağımı bırak. La ayağı elime basıyor. Pezevenk. Bu nasıl oynanabilir? Bunu kim yapmış? Bana bak. Gel bana bak. Şimdi. Bununla adamı itiyor. Adamı iterken yere düşüyor. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Düşme düşme. Allah'ına düşme dur. Oha, Spider-Man oldu benimki. Kutu. İntihar et. Orada kal. Orada dur. Üstüme düşecek. Ne güzel iniyorsun lan sen öyle. Lan üstümden kalk. Lan velet. La ayağını çek. Ayağını götüne sokarım o ayağını. La ayağını çek. Uyansana birader. Aa, neler yapıyor bizimki. Ayağa kalkacak. Kendi kendine ayağa kalkıyor bak. Baba kalkmaya çalışıyor bak. La kalksana. <laughs> Aferin. Bak kendi kendine kafayı yiyor bak. Bak kendi kendine şeyler yapıyor. La biz kıpırdamasak bile adam kaybediyor zaten. Heh, yürü, daha yavaş yürü. Birader önüne bak. Bir dakika, sen misin bana yamuk yapan? Önüne bak. Önüne bak. Düşme düşme. Nereye gidiyorsun? Lan beni bekle. Beni bekle, yürümekte zorlanıyorum zaten. Beni bekle. Dur geliyorum. Geliyorum dur. Birader. Sen bu sevgilime yamuk yapmışsın. Ezerim lan seni. Sal kendini. Sal üstüne yat. Üstüne yat, kalkamaz. 1, 2, 3. Dın dın dın. Helal olsun bize. Geç başka harita geç. Acaba burada 4 kişi nasıl olacaktır? Beyler. Oyunu kazanma taktiği. Kıpırdamayın. Bok çuvalı gibi yere atın kendinizi. Yerde kal. Oo, havada uçan tekme attım. Lan biz niye sonuncu aldık? Kendimizi saldık o yüzden mi acaba?
Oh, kazandık. Salaklar masayı kırdılar. La etrafa zarar vermeyin bari. Durumlara bakar mısın? Bak bak. Mavili kendiyle boğuşuyor. Yeşili tahtaların içinde. <laughs> Kahverengi de yürümeye çalışıyor. Bir dakika. Sen benim sevgilime bakmışsın. Üstümden kalkar mısın? Zaten kendimi zor taşıyorum. Kutu gibi bir şey olduk biz. Heh, kalk ayağa kalk. Genişten alarak kalkıyor herhalde. Heh, tamam. Şimdi ben de onların üstüne atacağım kendimi, dur. Koş koş koş, kalkamasınlar. Yere yat. Dur, üstünüze yatacağım ben. Dur, kalkamadan üstüne yat. Ya geri zekalı, bunun geri zekalıdır, başka yatacağım. Aç hadi, up down stage aç. Neymiş merak ettim. Yani iki kişilik olsun. Kesinlikle kazanabileceğim harita. Ben sakinim. Ah, zaten bizi taşımıyor, bizim <laughs> savaşmamızın ne anlamı var? Bekle be, bir dakika bir dakika. Ne yapacağız biliyor musun? Yere atacağız kendimizi. Ölü taklidi yap. Kalkma, ölü taklidi yap. Onu bile beceremiyorsun. Geri zekalı. <laughs> Ya. Ya. Bu ne biçim oyun lan? Kır, kır. Kır tahtayı kır. Sen nasıl sumocusun? Sumotori Dreams diye oyun da mı? Neyi kim rüya, kimin rüyası bu? Lan. Acaba şu tahtanın alttan geçebilecek miyim? Dur. Dur bekle bakayım. Ha, kalk kalk, tahtaya kafanı vur. Çok merak ediyorum ne olacak. Bok çuvalı gibi kendini yere atıyorsun. Nasıl malsın anlamıyorum ki. Bekle bakayım. Kitchen party. Mutfak partisi. Nasıl bir şey? Teke tek aç. Hehe, mutfakta kopuyoruz. Bana yetişmeden ölür ki bu. Bekle bakayım. Masayı kıran kaybediyor. Oğlum sen mal mısın? Annem beni dövecek. 50 kontrol edebiliyoruz bak. Kalk ayağa kalk. Ayağa kalk. La ayağa kalk. Velet. Ne mal insansın anlamıyorum ki. Baba hareketlere bak. Senin üstündeki desenlerden yapmışlar buraları. Bekle dönelim yavaşça yavaşça. Yavaşça sakin genişten al. Yavaşça ilerleyeceğim düşmeden. Düşme düşme. Düşme ananı sikerim düşme. Düşme ananı. Bunun bu oyun insanın psikolojisini bozar. Yemin ediyorum psikolojisini bozar. Sakin ol. Bir de bu oyunun şeyini Sony Vegas'la renderleyeceğim. O yüzden kameranın şeklini ayarlayabiliyorum. Eğer bu şekilde sevdiyseniz aşağı yorum olarak bildirip beğenirseniz bu şekilde devam edebiliriz. Ya ben gidiyorum, senin ağzına sokun. Babanı gördüm. Babamı gördüm. Aç kapıyı, aç, duvarları açın.
Babamdan yaptınız değil mi lan bu duvarları? Hah, duvarı kırdık. Aferin, kafa at. Kır yavrum. O geri zekalı bize gelene kadar 3 kere düşer zaten. Bana bakar mısın? Sen ananı sikerim. Bırak beni. Senin babanı... Düşmedi lan. <laughs> Ya malsın, yemin ediyorum malsın. Heh, tamam, sakin abi. Yavaş yavaş yavaş. 1 2 1 2 1 2. Tamam, 1 2. Ben buradan kurtulmak istiyorum. Yaklaşma bana. Kır kapıyı, kır. Kır şuraları. Kafa at oraya. Kır. Ya vurur musun? Göremiyorum artık. Görüşümü de kapat, Allah belanızı versin. Vur yere bebeğim. Vur. Anlamıyor. Bir sefer de anlamıyor ki. Bak masayı kıracak bak. Sen niye düşüyorsun? Sen nasıl fizik motor? Nasıl fizik yaptınız lan bu oyunu? Bizimki niye düşüyor onu anlamadım. Tamam abi. Benim amacım buradan kurtulmak. At kafayı bebeğim. Düz yürüyelim bakalım ne olacak. Acaba ne zaman anlayacak orada duvar olduğunu? Ne zaman anlayacak acaba duvar olduğunu? Hah, geçti lan. Çık dışarı, çık dışarı. Aferin, çık dışarı, çık dışarı. Hah! <laughs> Geri zekalı, yemin geri zekalı. O mavi beyazlı da orada direniyor bak. Ben hangi kendimi haritadan atacağım. Yuvarlana yuvarlana at at. Sakın salacağım kendimi, atacağım haritadan. Düz yürü. Sal kendini. Lan daha düşmeye beceremiyorum. Bak bok çuvalı gibi bir yere düşüyor bak. Baba iyi izle. Bok. <laughs> Beyazlı kopuyor ya. <laughs> Baba beyazlı izleyeceğim dur. Ya ben atıyorum kendimi, yemin ediyorum. <laughs> Elveda. Şimdi bu malı izleyeceğiz. Ya kapat, Allah belanı versin. Roof Reigns. Bunu yaptık mı? Yaptık mı? Bunu nasıl değiştiriyoruz? Almost stand. Nasıl oluyor anlamadım. Bunu yaptık biz. Ah düştüm üstüme. Dur da düşmeyek. Allah senin bin belanı versin. Ya kutu gibi bir şey oldu kendi. Ayaklarını tutuyor böyle havada gidiyor. <laughs> Kalkar mısın bebeğim? Kahverengi kafası sıkıştı. Ah benim de sıkıştı. Kapat, Allah belanı versin. Dur. Bu modu anlamadım ben. Yanlış şeye vurdum. Ama şu haritayı değiştirelim. Default dojo yapalım. Almost stand. Almost stand yapalım. Bakalım ne olacak.
İyi, 1 vs 1. Tamam. Tamam. Hiçbir şey yapmadım, yemin ediyorum hiçbir şey yapmadım. Sadece bir tuşa bastım, o da işlemedi zaten. Ayağa kalk. Çek o elini. O elini çek. O elin bana değerse ağzına sıçarım. Baba ayakta durabilecek mi? Durabilecek mi? Hadi düşme, düşme. <laughs> Düşmesen zaten şaşarım yani. Allah bin belanı vermişsin. Tipe bak. Müziği de çok acayip, sinirim bozuldu. La olduğun yerde düşüyorsun. Ne mal bir şeysin sen ya. Beyazdı. Beyazdı hareket çektim ha. Böyle böyle yaptı. <laughs> Hemen niye gösteriyorum? <laughs> Ya bizim kendi halinde kopuyor bak. Bak kendi Allah belasını vermiş zaten bunun. Beyazdı bize mal mal hareketler yapıyor. Baba. O hareketlere bak. Hadi gel hadi. Allah aşkına gel. Bekliyorum. Dengesi de bozuk, anlamıyorum ki. Bak özürlü bak. <laughs> Biz mi yürütüyoruz bunu, ne yapıyoruz anlamadım. Modu değiştirdik diye mi böyle, anlamıyorum ki. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Dön arkadaşına. Arkadaşına dön. Yürümeyi de bilmiyor. Heh. Heh, sakin. Sakin ol. Adım at. Modu değiştirdik diye mal oldu galiba. Heh, sakin. Sakin ol. Adım at. Adım at. Tuşları basit ama yani. Lan dur dur, yerinde dur. Allah, step dans yaptı lan. Adam step dans yaptı. Mekan bok çuvalı gibi yere atsın kendini. Bir daha at. Kendine mi yumrukladı? Ya kapat, lanet olsun ya. Son bir şey daha yapalım, dur. Walk mod aç. Denemediğimiz arena var mı?
Videoyu izledikten sonra beğendiyseniz beğene tıklamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, düşüncelerinizi dile getirmeyi unutmayınız. Videoyu izlerken umarım eğlenirsiniz. İyi seyirler dileriz.